Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün EDATA Teknoloji hissesini inceleyeceğiz. Zirvesini aşmış, oradaki direnci kırmış, artık yukarıya doğru gidiyor. Hedefi 13.57. Güzel bir fırsat var. Şu anda alınabilir ama kontrollü bir şekilde gitmekte fayda var. Geri düşüp yükselebilir. Dikkatli bir şekilde duruma göre pozisyon alınabilir. Benim fikrim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.